Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mülki ve allemteni min te'vil hadis. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühen nâsu ubudu rabbekumullezî halakakum vellezîne min qablikum leallekum tettegûn. Sadakallahul azim. Fekâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Es-salatu imâdü'd-din. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Değerli dostlarım, iyi akşamlar. Ramazanınız hayırlı ve bereketli geçsin inşallah. Şu mübarek zaman dilimlerini en iyi şekilde değerlendiren kullarından eylesin. Tuttuğumuz oruçlar, yaptığınız ibadetler Rabbimin dergâh hazretinde kabul olsun. Bu akşam sizinle biraz sohbet etmek istedim. İsmim Esat Yılmaz. Van din görevlisiyim. Botan bölgesinde. Değerli dostlarım, bu akşam dinin direği olarak namaz, e, ibadet hakkında konuşacağız. Zaten okuduğum hadis-i şerifte de e, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem namaz dinin direğidir buyurmakta. İsterseniz e, sohbetimize Allah'a kullukla ilgili e, biraz ayetler okuyarak başlayalım. Zaten e, az önce okuduğum ayet-i kerimede de Yüce Rabbimiz buyuruyor ki: Ey insanlar! Sizi ve sizden öncekileri yaratan Rabbinize kulluk ediniz. Umulur ki böylece korunmuş olursunuz. Değerli dostlarım, bu okuduğum ayet-i kerime Bakara suresinin yirmi birinci ayet-i kerimesi. Yine bir başka ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz buyuruyor ki: Ben cinleri ve insanları ancak bana kulluk etsinler diye yarattım. Hicr suresi doksan dokuzuncu ayet-i kerimesi, bu da okuduğum ayet-i kerimede. Yine bir başka ayet-i kerime وَعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ. Hicr suresinin doksan dokuzuncu ayet-i kerimesi. Ve sana ölüm gelinceye kadar Rabbine ibadet et. Değerli dostlarım, hepinizin bildiği gibi farz olan en büyük ve en önemli ibadet namazdır. Kelime-i şehadetten sonraki temel ibadet namazdır. İslam'ın şartları olarak saydığımız kelime-i şehadet getirmek, namaz kılmak diye sıraladığımız o beş şarttan birisi ve kelime-i şehadetten sonraki temel ibadetimiz namazdır.
İmanı sağlıklı bir şekilde koruyabilmek, manevi hayatı geliştirmek, dünya ve ahiret mutluluğunu elde etmek ve neticede huzurlu olabilmek için mümin, Yüce Allah'la manevi irtibat kurmak ve bu irtibatı devam ettirmeye muhtaçtır değerli dostlarım. Çünkü insan Allah'ı bilmek ve ona ibadet etmekle tam bir huzura kavuşabilir. İbadet yalnızca bir takım şekiller ve dış görünüşlerden ibaret değildir. Yani sadece belirli şeyleri yapmakla e, ibadet elde edilmiş olmaz, ibadet yapılmış olmaz. E, ibadette esas olan özdür, huşudur, niyettir. E, ki Peygamber Efendimizin de buyurduğu gibi e, niyetsiz yapılan işler e, herhangi bir anlam taşımaz. Örnek vermek gerekirse değerli dostlarım, yani mesela öğle namazı kılıyorsunuz. Öğle namazını kılarken öğle namazına kılmaya niyet ettiğimiz için o yatıp kalkmalarımız e, namaz oluyor. Eğer biz onu niyetsiz olarak sadece yatıp kalkmış olsak namaz kılmış olmayız. Yani ibadet etmiş olmayız. Veya bir başka e, örnek, e, yolda giderken insanlara zarar veren bir çöpü, bir kayayı, bir taş parçasını, bir çiviyi e, yoldan kaldırdık. Bunu e, Allah rızası için yapıyorsak bu bir ibadettir. Fakat bunu e, boş yere yapıyorsak, herhangi bir amaçsız yapıyorsak bunun bir karşılığı yoktur. Sadece e, o çöpü kaldırmış oluruz. İnsanlara zarar veriyor diye kaldırırsak Allah rızası için, insanlara faydamız olsa yaparsak bu bizim için bir sadaka olmuş olur gibi e, ameller niyetlere göredir buyurur Peygamber Efendimiz. İşte huşu olmadan yapılacak bir ibadetin de işi boştur. E, samimi bir mümin her hareketinin ve davranışının Allah rızasına uygun olup olmadığını göz önünde bulundurur. Böyle hareket ettiği takdirde her meşru olan fiil bir ibadet hükmünü almaya başlar. Az önce e, belirttiğim gibi meşru olan bir davranış olan yerden, yani meşru dediğimiz helal çerçevesi içerisinde kabul edilmiş olan davranış e, olan yerden taşı, taşı kaldırmak, yerden işte bir çiviyi kaldırmak, e, huşu içinde samimi bir şekilde Allah rızası için yapılırsa bizim için bir ibadet hükmüne bürünür. E, şimdi Taha suresinde Cenab-ı Allah buyuruyor ki, muhakkak ki ben yalnızca ben Allah'ım, benden başka ilah yoktur. Bana kulluk et, beni anmak için namaz kıl. Şimdi değerli dostlarım, bildiğiniz gibi e, Kur'an-ı Kerim'in birçok ayet-i kerimesinde e, imandan e, hemen sonra namaz zikredilir.
Birçok ayet-i kerimede innellezîne âmenû ve amilü's sâlihat der mesela, salih ameller işleyenler der gibi. Namaz kılmak imandan hemen sonra sayılır ve salih amellerin de en önemlisi namaz ibadetidir. Burada da Cenab-ı Allah benden başka ilah yoktur. Bana kulluk et, beni anmak için namaz kıl buyurmakta. Yani bir ilaha, bir tanrıya, Cenab-ı Allah'a kulluğun en önemli göstergelerinden birisi de namaz kılmaktır. Değerli dostlarım, namaz ile Müslümanlar bildiğiniz gibi bütün yaratıkların muhtelif ibadet şekillerini bir arada toplamaktadır. Yani namaz kainatın ibadet modeli olabilmekte olmaktır. Yani namaz kainatın ibadet modeli olmaktadır. Oysa onlar tevhid inancına yönelerek dini yalnız Allah'a tahsis ederek ona kulluk etmek, namazı kılmak ve zekatı vermekle emrolunmuşlardır. İşte doğru din budur. Beyyine suresi beşinci ayet-i kerimesinde Cenab-ı Allah böyle buyurur. Yani e, insanların e, tevhid inancına yönelmesi, dini yalnızca Allah için, Allah'a tahsis etmesi, ona kulluk etmesi, namaz kılması ve zekat vermesiyle emrolunduklarını belirtir. Ve doğru dinin bu olduğunu bizlere belirtir. Bildiğiniz gibi e, namazın e, farz olması, meşruluğu e, yani kitap, sünnet ve icma ile sabittir. Kur'an-ı Kerim'de birçok ayet-i kerime vardır namazı emreden, namazın kılınmasını isteyen bizlerden. E, mesela e, Cenab-ı Allah buyurur ki: İnne salate kânet alel müminine kitaben mevgûte. Şüphesiz ki namaz müminlere vakitle belirlenmiş olarak farz kılınmıştır. Yani belirli vakitlerde namaz müminlere farz kılınmıştır. Yine Hac suresinde Cenab-ı Allah buyurur ki namazı kılın, zekatı verin ve Allah'a samimiyetle bağlanın. O sizin Mevlanızdır. O ne güzel Mevla ve ne güzel yardımcıdır buyurmaktadır. Yine hadis olarak Peygamber Efendimizin sohbetimizin başında okumuş olduğumuz Salatu İmadü'd-Din hadisi, namaz dinin direğidir. Yani namaz dini ayakta tutan en önemli unsurlardan birisidir. Bu yüzden namaz müminin hayatında olmazsa olmaz bir öneme sahiptir. Değerli dostlarım, namaz irade, akıl, duygu ve bunun sonucu olarak iman sahibi bir kişi için e, aşığın maşukun aşık olduğuna karşı duygularını anlatmak için can atması gibi zevkle ve büyük bir arzuyla yerine getirmek isteyeceği bir ibadettir.
Namaz kılan Müslüman ibadetinde ihsan mertebesini, e, hani cumalarda e, görevli arkadaşlarımız, imamlarımız e, hutbenin sonunda İnna Allaha ya'mur bil adli vel ihsani diye bir ayet okuyorlar. İşte orada da geçen o ihsan, yani Allah'ı görüyor gibi ibadet etmek anlamına gelir. İşte ihsan mertebesini, yani ibadetlerinde ihsan mertebesini, yani Allah'ı görüyormuş gibi ibadet etmek hedefini gerçekleştirmelidir kişi yaptığı ibadetlerde. İnsan ömrü boyunca kıldığı namazlarında bu hedefe ulaşmaya ve bu hakikati yakalamaya çalışmalıdır. Değerli dostlarım, aslında namaz dediğimiz kelime bildiğiniz gibi Farsça bir kelime. Fars dilinden bize geçmiş. Kur'an'da namaz salat kelimesi ile ifade edilmektedir. Namaz Peygamberimizin uyguladığı şekilde yerine getirilen, kalp, dil ve bedenle birlikte yapılan, kalp ile işin niyet kısmı, dil ile okuduğumuz dualar, sureler bölümü ve beden ile de yaptığımız, fiziksel olarak yaptığımız hareketler ifade edilmekte. Tekbir ile başlayıp selam ile son bulan, belli fiil ve sözleri içine alan bir ibadettir. Allah'a karşı tesbih, tazim ve şükrün ifadesidir. Değerli dostlarım, namaz, Arapçadaki ismiyle salat, Kur'an'da birçok yerde, doksandan fazla yerde zikredilmekte. Ayet-i kerimede zikredilmekte. Ve Peygamber Efendimizin Mekke'de Medine'ye göçü olan hicretten bir, bir buçuk yıl kadar önce Miraç gecesinde farz kılınmıştır namaz. İslam'ın bildiğiniz gibi değerli dostlarım, namaz sabah ve akşamları kılınan ikişer rekattan ibaret olan bir ibadetken Miraç olayından sonra beş vakit olarak farz kılınmıştır. Farz olarak kılınan ilk namaz öğle namazı olmuştur değerli dostlarım. Yani daha önceden sabah ve akşam ikişer rekat olarak kılınan namaz Miraç ile beraber beş vakit olarak müminlere farz kılınmıştır. İslam dininde yüce yaratıcı Allah'a yaklaşmanın yolu, ona yükselmenin basamağı ve bu bakımdan en parlak ve önemli ibadet namaz ibadetidir değerli dostlarım. Bu özelliğinden dolayı namaz diğer bütün ibadetlerin özü ve özeti sayılmıştır. Ee, çünkü dediğimiz gibi kişi günde beş defa farz olarak Cenab-ı Allah'ın huzuruna e, gitmekte.
E, ve az önce söylediğimiz gibi e, bütün canlıların ibadetinin bir özeti olarak Allahu Ekber diyerek başladığı namazın her anını dualarla, ayetlerle süslemekte ve selam ile çıkmakta. Bu açıdan e, namaz ibadeti e, diğer bütün ibadetlerin özü ve özetidir değerli dostlarım. Namaz insanın maddi ve manevi temizliğinin vasıtası olmaktadır. Maddi olarak abdest alarak namaza başlarız. Veyahut da gusül abdesti almamız gerekiyorsa gusül abdesti alırız. Bu şekilde bedenimizi temizleriz. Elbisemiz, bedenimiz ve namaz kılacağımız yerin temizlik şartı vardır yine aynı şekilde. Biliyorsunuz bunlara hadesten taharet ve necasetten taharet, abdestsizlik veya gusül durumunun giderilmesi. Ee, yine aynı şekilde elbisenin, namaz kılacağımız yerin, bedenimizdeki kirlerin, pisliklerin temizlenmesi zaten namazın şartlarından birisidir. Yani namaza başlamadan önce, e, namaz kılmaya başlamadan önce sağlamamız gereken durumlar vardır. Altı tanesi, bunlara namazın dışında farzlar denilir. Bunlar sağlandıktan sonra ancak namaz kılmaya başlayabiliriz. Bunlardan birisi bile noksan olsa namaz kılmaya başlayamayız. İşte temizlik de bu açıdan, maddi temizlik de e, insanın temiz olmasının vasıtalarından birisi oluyor namaz sayesinde. Yine manevi temizlik de kişi namaz kılarken zaten e, niyeti Allah'a yönelmek, ibadet etmek, yine günahlarının temizlenmesini aldığı abdest, e, kıldığı namaz kişinin, müminin günahlarının temizlenmesine vesile olmakta. Bu sebeple kişi, insanın e, hem maddi olarak hem de manevi olarak temizlenmesine vasıta olmaktadır namaz. Değerli dostlarım, e, beş vakit namaz akıllı, e, ergenlik çağına giren kadın ve erkek her Müslümana farzdır. E, Bunu unutmayalım. Peygamber Efendimiz şöyle buyurur: üç kişiden teklif yani sorumluluk kaldırılmıştır. Uyanıncaya kadar uyuyandan, buluğa erinceye kadar sabiden ve aklı başına gelinceye kadar mecnundan. Yani kişi akıllı ise, aklında bir problem yoksa ve buluğ çağına erişmiş ise zaten dinin bütün emirlerinden ve yasaklarından sorumludur değerli dostlarım. Ee, ve dinin emir ve yasaklarına uymakla mükellef olduğu için yapmış olduğu her bir davranıştan da e, sorguya çekilir, hesaba çekilecektir. Bu yüzden önemlidir. Tabi değerli dostlarım, şimdi namaz e, farz bir ibadet olduğu için e, namazı terk edilmesi de haramdır. E, burada şöyle bir açıklama e, güzel olur diye düşünüyorum. E, namaz farz dedik. Fakat farz nedir? Değerli dostlarım, Allah'ın kesin olarak açık bir şekilde emretmiş olduğu, yapılmasını istemiş olduğu davranışlara farz denilir.
Farz haramın zıttıdır. Haram da farzın zıttıdır. Bu itibar ile yani birbirlerinin tam zıt karşılığıdır. Namaz kılmayan kişi haram işlemiş olur. Yani Cenab-ı Allah'ın büyük azaplar e, vereceği davranışları yerine getirmektir haram. E, Allah'ın yasak kılmış olduğu davranışları işlemektir. İşte farz olan bir ibadeti de terk etmek Cenab-ı Allah'ın haram kılmış olduğu bir davranış olduğu için farz olan bir ibadeti terk ettiğimizden dolayı da haram işlemiş oluruz. Yani büyük bir günah, günah işlemiş oluruz. Bu yüzden değerli dostlarım, farz olan bir ibadeti herhangi bir özrümüz, mazeretimiz olmadığı sürece yerinden yerine getirmekle mükellefiz. Hele konu namaz olduğunda dediğim gibi daha da bir önem kazanmakta. Hatta değerli dostlarım, biliyorsunuz namaz ibadetinde herhangi bir özür yoktur. Kişi ayakta kılamıyor ise rükünleri yapabildiği kadar oturarak namaz kılabilir. Oturarak da kılamıyorsa yattığı yerden kılar. Yani yapamadığı rükünleri, erkanı terk eder. Ayakta duramıyor ise oturur. Rükû yapamıyor ise e, rükûyu boynuyla, kafasıyla yapar. Onu da yapamıyorsa gözüyle ima eder. Yine aynı şekilde secdeyi. E, yani namazın kılınması farzdır değerli dostlarım. Bunu unutmamak gerekir. E, az önce belirttiğim gibi e, namazı terk etmek de e, haramdır. E, kişinin e, büyük günah işlemiş olmasına sebep olur. E, bununla ilgili de size bir iki ayet okuyayım. Mesela Meryem suresi elli dokuzuncu ayet-i kerimesinde Cenab-ı Allah buyuruyor ki, onların peşinden öyle bir nesil geldi ki bunlar namazı bıraktılar, nefislerinin arzularına uydular. Bu yüzden ileride azgınlıkların cezasını çekecekler. Yani namaz kılmamaları sebebiyle ileride ceza çekeceklerini belirtiyor Cenab-ı Allah. Yine kıyamet günü Müddessir suresinde kırk iki ile kırk altıncı ayetler arası. Kıyamet günü cehennemliklere cehenneme girmenize sebep nedir diye sorulduğunda cehennemdekiler şöyle cevap verirler. Nedir sizi sekara yani cehenneme sokan diye sorulunca suçlular der ki biz namaz kılanlardan değildik. Galu lem nekü minel musallin. Biz namaz kılanlardan değildik. Yoksula da yedirmezdik. Boş şeylere dalanlarla dalar giderdik. Ceza gününü yalanlardık. Müddessir suresi kırk iki kırk altı arası, kırk ikinci ve kırk altıncı ayetler arası diyerek Kur'an-ı Kerim'de bu şekilde haber vermekte.
Değerli dostlarım. Bu yüzden namaz e, önemli, dinin direği, dini ayakta tutan, e, dinin en büyük göstergelerinden birisi. E, yine e, mümini tarif ederken Mü'minun suresinde Cenab-ı Allah e, buyurur ki gerçekten müminler kurtuluşa ermiştir. Onlar ki namazlarında huşu içindedirler. E, yine bir başka ayet-i kerimesinde Cenab-ı Allah Elif la mim zelikel kitab la raybe fi hudel lil muttaqin ellezine yu'minune bil gaybi ve yuqimunas salate. Bakara suresi, hemen Fatiha suresinden sonra okumaya başladığımız ilk ayetler. Cenab-ı Allah müminleri tarif ederken ellezine yu'minune bil gaybi, onlar bir gayba inanırlar, iman ederler ve yuqimunas salate, ve yine müminler namazlarını kılarlar buyuruyor Cenab-ı Allah. Sürekli namaz kılmamızı, namaz ibadetini yerine getirmemizi bizlere ister. Çünkü e, ibadetten yani maksat Allah'ı anmaktır değerli dostlarım. Allah'ı anmanın en güzel yollarından birisi de yani namaz kılmaktır. Agimis salate li zikri buyuruyor Cenab-ı Allah Taha suresinde. Beni anmak için namaz kıl. Yani beş vakit Cenab-ı Allah'ı e, anmış oluyoruz. E, her herhangi bir işimizde, yeri geliyor sabah uykumuzu bölerek, yeri geliyor e, öğleyin, ikindin işlerimizin e, kalabalık olduğu, yoğun olduğu dönemde e, işlerimizi bir kenara bırakarak e, namazımızı kılıyor, kılıyoruz. E, bu açıdan e, Cenab-ı Allah'a karşı e, günün belirli vakitlerinde farz olan ibadetimizi yerine getirmiş oluyoruz değerli dostlarım. Aynı zamanda namaz özellikle e, cemaatle kılındığında, e, cemaat zaten cem kökünden gelir. Topla, topluluk, toplanma, çoğul olma anlamında e, müminler arasında topluluk olarak birbirine kaynaşma, o topluluktaki bireylerin, o topluluktaki fertlerin birbirlerini tanıması, birbirlerine kaynaşması için de bir vesiledir. E, bunun e, önemini çok e, geniş bir şekilde anlatabiliriz. Mesela kişiler birbirlerini daha iyi tanırlar. Mesela kişiler e, o toplumda, o cemaatte e, durumu iyi olan ve kötü olan kişileri bilirler. E, maddi olarak ve manevi olarak. Maddi olarak sıkıntıda olanları, manevi olarak sorunu olanları bilirler, yani psikolojik olarak. Bunların ihtiyaçlarını giderme hususunda birbirlerine yardım ederler. Birbirlerinin hallerini, hatırlarını sorarak birbirlerine destek olurlar.
Yine aynı şekilde birbirlerine destek çıkarlar. Bir bütün içinde aralarında küslük, dargınlık olmaz. Toplumun huzur ve refah içerisinde yaşamasına, yine toplum içinde yaşama ve birlikte hareket etme bilincinin artmasına vesile olur. Farklı düşünce ve görüşteki insanlarla birlikte yaşama ve hoşgörü anlayışı kazandırır kişilere. Başka insanlarla tanışma ve dost olma fırsatı sağlar. Ee, insan olma yönüyle bütün insanların eşit olduğunun farkına varılmasını kavrarız. Ee, yani bütün insanlar eşittir. Bu biz namaz, cemaatle namaz sayesinde anlamamızı arttırır. Bize bu anlamda fayda sağlar. Toplulukla birlikte olmak bize güven verir. E, toplumdan uzaklaşmamayı ve kopmamayı önler. Kişinin toplum, toplumdan uzaklaşmasını veya kopmasına engel olur yine cemaatle birlikte olmak, cemaatle namaz kılmak. E, bu açıdan e, namazın bu şekilde de, yani cemaatle kılınmasının da cemaatle kılındığı takdirde de insana sağlamış olduğu e, böyle de bir güzelliği vardır değerli dostlarım. E, bu açıdan e, namaz az önce belirttiğimiz gibi Peygamber Efendimiz de buyuruyor ki beş vakit namaz ve cuma namazı, namaz vakitleri ve iki cuma arasında işlenen küçük günahlara kefarettir buyurmakta. Yani sadece namaz kılmak ile işlemiş olduğumuz küçük günahların da e, Cenab-ı Allah indinde affedilmesine e, vesile olmakta. E, bu beş vakit namazı kılmak, e, cuma namazını e, terk etmeden kılmak bu açıdan da önemlidir değerli dostlarım. E, şimdi buraya kadar e, konuştuk namazın e, dinin direği olması hususunda. Kısaca e, işlemiş olduklarımızı bir e, tekrar edelim değerli dostlarım. Ondan sonra bir iki duyurum var. E, sohbetimize e, son veririz inşallah. Değerli dostlarım, ilk önce namaz kişilere Allah'ı hatırlatır. Belirttiğimiz gibi dinimizin direğidir. En önemli ibadetlerinden birisidir, belki de ilkidir. Ee, namaz verilen nimetlere karşı Allah'a bir teşekkürdür. Yine namaz kişilere vaktin kıymetini öğretir. İnsanların eşit olduğunu hatırlatır. E, namaz müminin miracıdır. E, namaz sağlığı olumlu şekilde etkiler. Kişinin kıyamet gününde e, ilk sorguya çekileceği, hesaba çekileceği ibadettir. E, namaz kişilerin günahlarına kefarettir. Namaz kılmamak büyük bir günahtır, haramdır. Namaz imandan sonra gelen en büyük hakikattir. Namaz kılmak bir tesbih, bir tazim ve bir şükürdür. Namaz kılmak e, hem çok kolay hem de çok karlı bir ticarettir. Namazdaki secde kulun Allah'a en yakın olduğu andır. Namaz günde beş defa Allah'a hesap vermenin adıdır. Namaz insanı bütün fuhşiyata ve kötülüklere karşı koruyan bir siperdir.
İnne salate tenha anil fahşai vel münker. Şüphesiz ki namaz e, insanı e, her türlü kötülükten, fuhşiyattan alıkoyar buyurmaktadır e, Kur'an-ı Kerim Cenab-ı Allah. E, bu yüzden e, insanlar namaz kıldıkça beş vakit bilir ki bir kötülük işlese hemen arkasından başka namaz gelecek. İşte o kirli gönül ile, o işlenmiş günahlar ile Cenab-ı Allah'ın huzuruna çıkmamak için günahtan, o kötü davranıştan elini ayağını çekerek, elini eteğini çekerek e, namaz ibadetini daha temiz yapmaya çalışır. Bu sebeple de kişinin zaten sadece namaz değil yapmış olduğu ibadetlerin de e, kötülüklerden, kötü davranışlardan, kötü huy ve hareketlerden kişiyi alıkoyması gerekir. Bu açıdan da namaz kişiyi kötülüklerden sakındırır, kişiyi kötülüklerden alıkoyar. Değerli dostlarım, sohbetime burada son veriyorum. Birkaç duyurum var. Ondan sonra e, sizlerin müsaadenizi isteyeyim. Bildiğiniz gibi e, Ramazan'ın artık sonlarına doğru yaklaşıyoruz. E, fitre ve zekat konusunu e, tekrar bir hatırlatmak istedim. E, bildiğiniz gibi e, DİTİB olarak fitre ve zekatlarınıza talibiz yine. Uluslararası İlahiyat Programı'nda okuyan e, kardeşlerimizin ihtiyaçlarını karşılanması için e, sizlerin fitre ve zekatlarına talibiz. Her sene bunları alıyoruz ve Fransa'dan Türkiye'ye uluslararası ilahiyat programıyla eğitim görmeye giden kardeşlerimizin eğitim, kalacak yer, yeme içme masraflarını karşılanması hususunda bu paraları kullanıyoruz. Bu açıdan siz, sizler de fitre ve zekatlarınızı bizlere veriniz. Din görevlerinize gidiniz. Makbuz karşılığı da e, bizlere zekatınızı veya fitrenizi verdiğinize dair makbuz karşılığında zekatlarınızı ve fitrelerinizi veriniz ki bu kardeşlerimizin eğitimlerini en iyi şartlarda, en iyi şekilde almaları konusunda bizlere yardımcı olun. E, bu açıdan fitre ve zekatlarınız önemli değerli dostlarım. E, Cenab-ı Allah Ramazanınızı hayırlı ve bereketli eylesin. Şimdiden Kadir gecenizi, şimdiden bayramınızı en içten dileklerimle kutluyorum. Ramazan'ı en iyi şekilde değerlendiren, en iyi şekilde geçiren kullarından olun inşallah. Geceniz, ayınız e, hayırlı ve bereketli olsun. Allah'a emanet olun. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifune ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.